Arkadaşlar merhaba. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni bir mining videosuyla beraberiz. Fakat bu videomuz diğerlerine göre biraz değişik olacak. Şöyle, madenciliği yapılamayan bazı coinler var. Bu coinlerin nasıl madenciliği yapılacağı hakkında biraz bilgi vereceğim. Onun dışında benim bakın burada kanalımızda bir listemiz var. Oynatma listeleri var. Kripto para madenciliği bölümünde benim çekmiş olduğum videolar var arkadaşlar. Burada listeyi görebilirsiniz. Bakın burada madencilikle ilgili videolar paylaşmışız. Eğer bu videolardan siz herhangi birini kazamadıysanız, bu coinlerden herhangi birini kazamadıysanız, Ethereum Classic olsun, Raven Coin olsun, Turtle olsun, onun dışında Nimiq olsun arkadaşlar. Bunları kazamadıysanız bu videomuzu dikkatli dinleyin. Sizler de buradan kazım yapabileceksiniz. Onun dışında sadece gördüğünüz gibi mining videoları değil, kripto paralarla ilgili genel bilgi kısmımız var. Bakın burada serilerimiz var bizim. Yatırımsız para kazandıran site ve uygulamalar kısmı var. Telefon uygulamaları var. Anket ve görev. Yani bu tarz arkadaşlar yatırımsız, yatırımlı vesaire bu tarz YouTube'umuzda bizim seri seri videolarımız bulunuyor. Bakın TEKNOKAZANC YouTube kanalına geldikten sonra oynatma listelerine tıklayıp bu ekranı görebilirsiniz. İlginizi çeken konuları gelip buradan bakabilirsiniz. Şimdi bundan biraz bahsettikten sonra videoya geçmeden önce arkadaşlar bir beğeni atarsanız çok sevinirim. Ayrıca şuradan abone olup bildirimleri de açarsanız beni mutlu edersiniz. Mining ile ilgili videomuza geçelim. Sitemiz Unmineable arkadaşlar. unmineable.com. Şimdi bakın burada coin listesi var. İşte burada Doge'si, yani Doge bile kazabilirsiniz. İşte kazılan var, kazılmayanı var. Mesela bakın şunlar normal şartlarda BAT dosyasıyla kazamazsınız. Uniswap'ı vesaire. Hatta Uniswap biliyorsunuz bu bir swap platformu. Stake yöntemiyle kendi tokenini veren bir platform aslında. Fakat bunun da kazımını yapabilirsiniz bilgisayarla evinizde. Şimdi buradan herhangi birini yapabiliriz aslında. Şöyle BitTorrent'i yapalım. Hani hem biraz fiyatı düşük, geleceğe hitap eden, boğa sezonunda güzel de prim yapmış bir coin aslında. Bununla ilgili başlayalım. Geldik, seçtik.
Seçtikten sonra arkadaşlar şuralara hiç takılmıyoruz, tamam mı? Bak buralara hiç takılmıyoruz. Buralara geleceğiz. Şimdi Download kısmı var. Şu Download kısmından şunu indirelim. Bakın bunu değil, şunu indirin arkadaşlar. Ben bunu indirdiğim için iptal ediyorum. Fakat bunu indirdikten sonra açamazsanız güvenlik programlarınızı, virüs programlarınızı kapatın. Virüsle ilgili bir durum yok ama ya genelde böyle dosyalar, işte mining kazımla ilgili dosyalar virüs programlarını harekete geçirebiliyor. Kapatıp öyle indirin. İndirdikten sonra bakın şunu şu şekilde klasöre ayıkla diyorum. Karşıma bu geliyor. Bu geldikten sonra buna çift tıklıyorum arkadaşlar. Programımız açıldı. Devam diyorum. Şimdi burada diyor ki mining hardware, mining donanımını seç diyor. Yani ekran kartıyla mı yapacaksın yoksa işlemciyle mi yapacaksın diyor. Şimdi şöyle, ekran kartınız varsa ekran kartınızla yapın. Fakat destekliyorsa o kısmı da geleceğim. Fakat ekran kartınız yok ve desteklemiyorsa da burada işlemcinizle siz bu mining işlemini başlatabilirsiniz. Bende ekran kartı olduğu için ben ekran kartını seçiyorum ve Next butonuna basıyorum. Şimdi bakın burada hangi coin'i kazmak istiyorsanız o az önce gösterdiğim listede buraya gelip bunu arkadaşlar buradan seçeceksiniz. Biz orada ne dedik? Şu BitTorrent'i bir deneyelim dedik. BitTorrent yazdıktan sonra şuradan hemen hesabınızdan yatırma diyorsunuz. Bu benim Binance Global hesabım. Dedikten sonra buradan işte BTT'yi seçiyorsunuz. Artık orada siz ne kazmak istiyorsanız tabi. İşte bu kopyalayıp buraya arkadaşlar yapıştırıyoruz. Sonra Start diyoruz. Start dememizin ardından mining işlemimiz kısa bir süre içerisinde başlayacak. Şu anda mining arkadaşlar başladı. Bakın benim şu GPU yazan benim ekran kartım Radeon RX 570 serisi. 4 GB VRAM'i var. Kendi RAM'i var arkadaşlar. Bakın tamamını kullanıyor neredeyse. Ve şu anda 23 MH, pardon 21.3 MH alıyorum ben. 22'ye çıktı. Şurada grafiği var. 23 oldu. Neyse ortalama 23 diyelim. Şimdi biz bu grafiği gördük. Şimdi bunu bir hesap yapalım arkadaşlar. Şimdi az önce hiç bakmayalım dediğim kısım vardı ya. Şuraya kaç kazıyorduk? 23. Bakın 23 MH'da günlük 289 adet BTT alıyormuş. Aylıkta 8678 tane aylık BTT kazanabiliyormuşum arkadaşlar. Buraya cüzdan adresimizi yazıp da ne kadar anlık olarak kazım yapıyoruz bunu görebiliriz. 25'e çıkmış bu arada. 25'ten bir daha hesaplayayım ben bunu. Daha 9000, 10.000'e yakın. 10.000'e 10.000 gelir. Aylık 10.000 tane BTT gelir buradan yani arkadaşlar. Şimdi bakın bir de şurada algoritma seçim kısmı var. Diyor ki ETH, bak GPU yazıyor. GPU ETH. Eğer diyor minimum VRAM, yani ekran kartının RAM kapasitesi 6 GB ise minimum ETH ile kazabilirsin. 6 GB değil mi ekran kartı? En aşağı 3 olacak arkadaşlar. 3 GB'dan sonrasıyla ETC hash ile kazabilirsiniz. Burada da arkadaşlar işlemcilerinizin, bunlar aslında sizin algoritmalar. Yani kazım mining yapılan işlemin algoritması oluyor bunlar. Hepsinin burada server adresi farklı bakın. ETH işte bilmem ne 33. Burada da ETH. Yani bunların serverları bile farklı. Çünkü farklı bir algoritmada kazdığınızdan dolayı serverları burada değişiyor. Onun şuradan bakıyoruz. Bakın şurada ayarlar kısmı var. Şimdi burada şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Bunu high yaparsanız yani ekran kartınızı tamamını kullanır burada. Bakın. Bak görüyor musunuz? Tamamını kullanıyor yani burada. Alıyor yani. Tamamıyla işlem yapıyor. Low yaparsanız biraz daha düşer. Bunu şu şekilde high yapabilirsiniz. Bilgisayar açık bırakıp dışarı çıktığınız zaman falan high yapabilirsiniz. Yani bunun bir zararı yok. Windows'tan kazıyorsunuz zaten. Herhangi bir problem gördüğünde ya da çok ısındı Windows kendini kapatıyor. Yani o konuda bir sıkıntınız olmasın. Onun dışında bakın benim burada ETCH işaretli, ETH işaretli değil. Neden? Çünkü benim ekran kartım 6 GB değil. Yani 6 ve üstü olmadığından dolayı ben bunu 3, minimum 3 olan ETCH olarak algoritmasıyla kazıyorum. Yani bende de şu seçili. Bakın şu seçili bende de. Ama ekran kartınız 6 GB ya da üstüyse bununla kazarsınız. Bunda daha çok hash alırsınız. Ama bu da fena değil. Gördüğünüz gibi bayağı güzel bir hash alıyorum ben. Buraya ellemenize gerek yok. Burada referans kodu varsa onu yazıyorsunuz. Ben benimkini bırakırım. İsteyen yazsın yani. Burada da bakın buna dikkat edin. Burası önemli. Start mining and apps. Yani diyor ki burada arkadaşlar. Programı başlattığın zaman mining işlemi başlasın mı diyor. Bunu on yaparsan programı açar açmaz mining işlemi başlar. Yani off yaparsan da gelir kendin buradan start dersin şuradan. Bunun şeyi bu. Açıklaması bu. Bu arada 25'e çıkmış tabii. Yani ortalamam benim 25. Şimdi dediğim gibi benim burada anlattığım videolarda çoğu insan, ya çoğu değil yani birkaç insan yapamayanlarla ben görüşüyorum. Yapamayanlarla görüşüyorum. Ya sistemi elverişli değil ya da ufak tefek ya harf hataları falan yapıyor. Yanlış dosyayı falan indiriyorlar. Ben hepinize yardımcı olmaya çalışıyorum. Bazen yetişemiyorum, geç cevap veriyorum.
Ama onun dışında hepinize yardımcı olmaya çalışıyorum. Dediğim gibi bizim burada mining dışında farklı farklı video içeriklerimiz var. YouTube kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsanız hepsinden haberdar olursunuz. Ayrıca cumartesi günleri akşam canlı yayın yapıyoruz. Sorularınızı yanıtlıyoruz. Her türlü sorularınızı. Mining olsun, işte kripto paralar olsun, işte altcoin sepetleri olsun, yatırımlı yatırımsız kazanç sistemleri olsun, telefon uygulamaları, görev siteleri, bunlarla ilgili geliyoruz, sohbet ediyoruz. Levent hocamız geliyor, Kemal hocamız geliyor, ben oluyorum. Orada güzel bir ortam oluşuyor. Canlı yayından haberdar olmak için de yine videonun altında Telegram kanalımız var. Oraya da katılırsanız bildirim gelir size. Orada biz paylaşırız. Şu zaman olacak, bu zaman olacak. Ona göre arkadaşlar katılabilirsiniz. Beni de desteklemiş olursunuz. Benim anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepiniz hoşça kalın.